Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size balkonumun bu manzarasıyla açılış yapayım dedim. Bizde durumlar bildiğiniz gibi gene bitmeyen tadilat işleri. Kapının eksik kalan yerlerini takıyorlar. Mutfak dolaplarımda sorunlar çıktı. Çizikler var, böyle bir lekeler var. Onları söktüler, geriye götürecekler. Değişim olacak. Bakalım onlar ne zamana gelir bilmiyorum. Burası benim arka balkonum. Böyle buranın manzarası da böyle bu şekilde. Burayı da size göstermek istedim. Bu arada mahallemizi çok sevdik. Afra arkadaşlarıyla oynamaya iniyor apartmanın önüne. Şu karşı çardağa falan gidiyorlar. Top oynuyorlar, saklambaç oynuyorlar. Her gün en az iki üç saat dışarıda oynuyor. Arkadaşları kapıya geliyor, çağırıyor falan. Böyle bayağı sevdi Afra da, şu an çok heyecanlı. Her gün arkadaşlarım ne zaman çağıracak diyor. Öyle güzel gidiyor her şey. Artık evimizde tamamen bitmiş olursa çok güzel olacak. Bir kahvaltı yapalım. Annem kahvaltı hazırlıyor. Gidelim bakalım neler yapıyor. Daha sonra da artık gidişata göre bakarız. Kahvaltı hazırlıyoruz. Şimdi annem bazlama yaptı. Pişi yapıyor bir yandan. Kahvaltımız hazır.
Bak içi kıvırcık bunun.
Çay koysaydın da hayatım. Ha.
Anneanne bak.
Sallama çay mı?
Annem pişinin içine şey koydu. Maydanozla peynir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Benim yeni pipetim var.
O da benim yerim değil mi hayatım?
Bak içi kıvırcık.
Evet.
İşte böyle.
Babişko Afra'ya portakal sıktı. Annem portakal getirmiş köyden. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım.
Bir tatlı portakal.
Hı hı.
Güzel mi?
Şimdi balkonun mermer koyduğu yerlerde boşluklar kalmıştı. Orayı dolduruyorlar derzle. Bakın şuraları. Daha sonra da cam balkonu takacaklar. Bu tarafı doldurdular. Bakın buradan da göstereyim. Şu arada komple boşluklar var. Eski mermerin üstüne koydular çünkü yeni mermeri. Dedim oraları en azından doldurun, kötü görünmesin. Doldurduktan sonra da ben oraları boyayacağım.
Hani daha kolay ikna edilebilecek kişiler, yönlendirilebilecek kişiler bulunuyor. Onlar
Cam balkon takıldı. Böyle yapışkanlarını falan hep söktüler. Burada biraz ders kaldı. Çöpleri burada bıraktılar tabii ki. Bu boşluklar doldu. Şimdi bu alt mermerle bu boşluğu ben boyayacağım. Böyle görünmemesi için. Temizledikten sonra zaten gösteririm. Böyle açılıyor camlar. Şimdi şu kovaları falan bir yıkayayım. Şu derzi alta indirsin eşim. Böyle buraları bir temizleyeyim. Şimdi cam balkondaki yapışkanları böyle temizliyorum. Bakın şöyle yapışkanlar var. Şöyle sprey sıkıyorum. Daha sonra kazım aletimle böyle kazıyorum. Kapıların son halini göstereyim. Böyle takıldı. Tabii her yer gene bildiğiniz gibi. Böyle buralarda takıldı. Tuvaletle banyonun mermeri gelecek. Kapının önünün mermeri gelecek. Şöyle şurayı da göstereyim.
Anne.
Şu üstte derz yapılması lazım. Daha sonra da boyanması lazım.
Ben arkadaşlarıma bakacağım oradan. Bakayım ona.
Böyle. Şimdi gene ben buraları temizleyeceğim.
Göster. Terlik versene.
Neden anneciğim?
İşte bakacağım oraya.
Ama pis annem orası.
Terlik ver.
Tamam. Balkonun da son halini göstereyim size. Dolabı böyle karşıya koyacağız şu tarafa. Ama yağmur yağdı. Buradan su aktı. O yüzden dolabı çektim bu tarafa. Masa burada olmadı. Masa büyük geldi buraya. Buradan geçilmiyor. Açılıp oturulmuyor. Bu dolabı böyle gene karşıya aldım.
Yani çok kapattı balkonu. Büyük ihtimal bu dolapla bu masayı satacağım. Buraya daha küçük bir masa artık olacak. Dolapta kullanmayacağım. Sadece şu dolabım yeterli zaten. Bunun içinde unum, patatesim, soğanım, böyle bir şeylerim var. Artık bir şekilde ayarlayacağız bakalım. Bu taraftan da bir su akmış oraya. Onu da söyledim cam balkon yapan arkadaşlara, bakacaklar. Yani burası böyle küçük. En son düzenlediğimde de zaten gösteririm size.
Kaçtım.
Afra'yı bizim parka getirdik şimdi.
Şöyle düşmüştüm.
Biz de annemle bir yandan ceviz kırıyoruz. Cevizi kırıp evde ayıklarız artık.
Piknik yapmaya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar piknik yapmaya geldik parka, hadi. Bakın.
Ama öyle çıkılmaz annem.
Tamam bekle. Ay.
Anne şu çürük şunu alsana.
Dursun sonra atarız şöyle.
Ama bulaşacak hep diğerine.
Bir şey olmaz.
Çıktım.
O daha rahat kırıyor değil mi? Benim kızım da ceviz kırıyor. Biraz daha vur annem. Hı, tamam. Tamam hadi oyna da biz kıralım cevizimizi.
Tamam baba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu mum çiçeğimi temizliyorum. Güzelce böyle yıkadım suyun altında. İnşaat pisliğinin içinde kalmıştı. Yaprakları hep döküldü. Kestim buralardan. üç dört dalını kestim. Böyle bir poşet çıktı. Çöp, bunları atacağım artık mecbur. O kadar çok üzüldüm ki çok seviyordum bu çiçeğimi. Yani bayağı bir dal çıktı buradan. Artık sadece bu kalanı bir şekilde balkona sığdırmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Eğer bu da sığmazsa bunu böyle birine vereceğim. Şimdi kuzu göbeğini yapıyorum. Size de göstermek istedim. Böyle soğanlarım kavruldu. Bunu da güzel yıkadık, doğradık. Şimdi bunu soğanla birlikte kavuracağım. Güzel kavrulsun. Sonra içine yumurta kıracağım. Üzerine de tuz ve karabiber. Burada da türlü yaptım. Patlıcan, domates, soğan, biber, sarımsak. Soframızı da hazırladık. Böyle cacık yaptık köy yoğurduyla.
Ne oldu?
Yemek hazır.
Afra yemek hazır.
Sen sakın.
Sen yemiyormuşsun ki oğlum bunu. Ne, ne yiyeceksin, ne arıyor?
Şunu şifa niyetine yemeyeceğim.
Şifa niyetinin yiyecek. Kıyma gibi bunun tadı. Tadına bakacaksın hayatım.
Kıyma yediremiyoruz buna asla.
Yiyorum ben gayet de.
Ben de yemeyeceğim o yüzden. Şunu ekmek bana ver. Afra! Gel.
Bildiğin kavurma gibi oldu.
O savaştan çıkmış gibiyim.
Yedireceksin ya.
Hocam hadi kaç.
Çıntar gibi değil onun tadı. Çok farklı.
İyi ki doğdun baba.
Ki doğdun. Abla düzgün tut. Baba.
İyi ki doğdun baba.
Önüne bak önüne. O lambaya bakma.
Tamam.
İyi.
Teşekkür ederim.
Hadi.
İyi ki.
Bir, iki.